Merhaba arkadaşlar, Patakule Gaming'e hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün başlıkta da görebileceğiniz gibi on dört tane paket açacağız. Aslında otuz tane paket açacağız arkadaşlar. Bunların on dört tanesi hilesiz, gördüğünüz gibi line-up'ın bronz yapmadan. Diğeri de hileli, on beş, geri kalan on beş tanesi de hileli olacak. Arkadaşlar aslında otuz tane olacaktı. Ee, ama yanlışlıkla bir tanesini açtığım için olmadı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoyu Bahadır Yıldız sayesinde çekiyoruz. Kendisine çok teşekkür ederim. Şimdi lafı çok uzatmadan arkadaşlar buradan Unclaimed Items deyip arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yirmi dokuz tane paket var. on dördünü açalım arkadaşlar. on beş tane kalsın. on dört tane hilesiz paket açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak sonuçlar. Hepsini tek tek açıyoruz arkadaşlar. Uzun zamandan beri de N B A Live Mobile çekemiyorum. Uzun zaman dediğim bir günden beri. İki gün belki. Bundan sonra full yine N B A Live Mobile gibi devam etmeye çalışacağız. Belki o korku oyununa devam ederiz. Arkadaşlar bu gümüş çıktı mı genelde elit çıkmıyor. Dediğim gibi. Bakalım. Daha hala on üç tane açılacak paket var. Hemen bakıyoruz. Bundan da elit beklemeyin. Ben söylüyorum. Bak tahmin bile edeceğim hatta. Tahmin edeceğim kimin çıkacağını. Jameer Nelson çıkacak. Oo, Kyle Lowry çıktı. Güzel oldu. Arkadaşlar güzel. O da para ediyor Kyle Lowry bildiğiniz gibi. Reggie Jackson çıktı arkadaşlar. Bundan da elit çıkaramadık. seksen overall iyi. Fena değil arkadaşlar. Hadi açmaya devam edelim bakalım. Hilesiz elit çıkarabilecek miyiz? Evet arkadaşlar çıkaramadık. Çok belli olduğu üzere. Tabii ki de çoğu altın oyuncuyu kupada veya başka taktiklerde paraya çevireceğim arkadaşlar. Hemen buradan bakıyoruz. Hadi elit. Kemba Walker çıktı arkadaşlar. seksen üç overall'de. Bu da iyi paraya gidiyor. İyi para dediğim on beş K yirmi K'ya gider arkadaşlar. Yine de üç dört tane paketi karşıladık arkadaşlar. Hilesiz olaraktan. Bunda elit çıkacak gibime geldi. Çıkmadı arkadaşlar. Andrew Wiggins çıktı. Bu da iyi para edebilir aslında. on K'ya falan satarım arkadaşlar. Yani elit çıkmıyor ama sanki elit çıkacakmış kadar zorluyor böyle. Çıkmaya çalışıyor elit sanki arkadaşlar. Hemen bakalım. Belki de bunda elit çıkar. Arkadaşlar Jamal Crawford çıktı. Gördüğünüz üzere. Bunu da geçiyorum. Son tahminimce yedi paketimiz kaldı arkadaşlar. Açılacak. yedi paketi geride bıraktık. yedi tane de paket açacağız. Arkadaşlar bundan sonra e, hileli videoyu da izlemeyi unutmayın. Bu hilesiz olan on dört taneliği ilk paylaşacağım. Ondan sonra hileli olan. Arkadaşlar bir kez daha Reggie Jackson çıkarttık. Şansımız Reggie Jackson'dan yana.
İyi, fena değil, onu da satarız işte. Kaç K ediyordu şu an tam hatırlayamıyorum. Ha, o da Porter Junior çıktı. <clears throat> Yani bunu da setlerde kullanırım herhalde. Son beş paket arkadaşlar. Bakalım hilesiz elit çıkarabilecek miyiz? Evet. Nikolo, Nikola Vucevic. Arkadaşlar bu da yine beş on K arası gider herhalde. Yani elit çıkmıyor ama aslında overall'leri yüksek, fena olmayan oyuncular çıkıyor. Derrick Rose çıktı arkadaşlar. New York Knicks'e transfer olmuştu Rose'da. Chicago çok ayıp etmişti bence Rose'a. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Son üç paket arkadaşlar. Bu son üç pakette bir tane elit çıkar gibime geliyor benim. Gordon Hayward çıktı arkadaşlar. seksen üç overall. Bu da çok iyi paraya gidiyor. Yine on yirmi K'ya gider arkadaşlar. Ya yine de paketlerin aslında yarısının belki de hasarını karşıladık. Hilesiz bir biçimde. Tabii bizim amacımız burada elit çıkartmak. Tristan Thompson çıktı arkadaşlar. Bunu da setlerde kullanırım herhalde gibime geliyor. Son paketimize geldiğimizde bakalım şanslı elit kim? Elit çıkar gibime geliyor. Evet arkadaşlar, fena bozuldum ama Brook Lopez çıktı arkadaşlar. Fark ettiğiniz üzere genelde yüksek overall'li kişiler çıktı. Ben de şaşırdım. Bakalım arkadaşlar burada kimler çıkmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki, iki tane oyuncum vardı benim burada gold. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane seksen üç overall'li. Geri kalan seksen iki, seksen bir, seksen, seksen, seksen. Gördüğünüz gibi buradan yine güzel bir para elde edilecek. Arkadaşlar bu hilesiz olan versiyondu. Bundan sonra hileyi uygulayıp devam edeceğiz paket açımına. Lütfen takipte kalın. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Patakule Gaming.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
You said what?
Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself.